Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar G T A San Andreas'e devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, <laughs> devam ediyoruz. <laughs> Evet arkadaşlarım, canlarım, dostlarım, bugün bölüm dört ile karşınızdayız. G T A San Andreas bölüm dörte başladık bakalım, hadi hayırlısı olsun bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ee, arkadaşlar kanala abone olma, olmayan ayıp eder, bizden değildir demektir. Abone ve like'larınızı da alırız. Onun harici bu kadar. Bu kadar yani. Bölüm dörde başladık be. Bölüm dörde Big Smoke'a gidelim. Görevlerine başlayalım. Koşan köpekler vardı değil mi görevlerin adı? <laughs> Bölüm dört bu. üçü bitirdik. dörde başladık. dörtten sonra belki beşi çekebilirim. Belki çekmem ama. Ama en de sonunda çekeceğiz yani. Evet, böyle hayvan gibi bir giriş yaptık. Bugün bölüm dörtteyiz. Hayırlısı olsun bakalım. Neler olacak? Neler başımıza gelecek? Kaç dakika, ne kadarlık bir video olacak? Hadi bakalım. Bir o cillok. O cillok. Açın la kapıyı. Onlar da arka taraftaymış. O cillok mu görevi ya? Of of. Çok sıkıcı görev. O cillok. O cillok.
Brother, I'm sorry I did a little shit. Don't worry about it.
He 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 he.
No more. It's O G Loc.
O cillok. <laughs>
Oh yeah, he's a real gangster now.
Ne o cillokmuş be.
What do you do? Anything.
Bunlar cephaneliyor mu arkadaşlar? Seri seri. Günlük bir video, iki video atıyoruz.
Joyride. Some other
Bölüm, mesela ben bölüm biri çekiyorum, sonra ikiyi çekiyorum, sonra üçü çekiyorum. Başlamışken videoya hazır. üç dört tane çekiyorum. Her gün bir video, iki video atıyoruz işte ondan sonra da. Böyle yani. İzliyorsunuz sizler de, sağ olun, var olun. Sağ olasınız, cansınız, hepinizi seviyoruz.
What's your plan?
İzliyorsunuz, bizi mutlu ediyorsunuz. Reklamları biraz çok koyuyorum, özür dilerim. Onun için de hakkını helal, hakkınızı helal edin.
Motherfucker always.
Reklamları çok, çünkü çok koyuyorum, inanılmaz koyuyorum ama e, o zaman da biz kazanamıyoruz arkadaşlar. Şimdi az koysam kazanamayacağım. E şimdi kazanmışken de tam kazanacaksın. E ben şimdi o kadar emek veriyorum. E kazanmak da istiyorum. O yüzden maalesef reklamlara abanıyorum. E kazanmışken tam kazanıyorum arkadaşlar hani. Vallahi çünkü hani mecburum. E kazancım olmadık sürece bir, bir şey yaramaz ki. Tamam para için yapmıyoruz ama eyvallah ama yine de şey olması lazım yani, güzel bir kazançlar edinmek istiyoruz ya. O yüzden arkadaşlar, yoksa ben sizin için her şey yaparım ben. <laughs> Polislerine. O cilloh. Yanlış yerden, neyse şu aradan dönerim. M T A çekmem istiyorsunuz mu? Ama şu seriyi bir bitirseydik. Güzel bir seri oldu ya ama. Vallahi sardı ya. Bölüm dörde kadar geldik.
Man, this is the spot. Ain't this Vagos hood? Man, I don't give a shit. I'm
O cilloh.
Lan önümü göremiyorum aga. Gelsin maceralar. Bir boka yaramıyor ki sıktıkları. Hay ben seni ara sokaklar gibi ya. Oy canım azalıyor la. <laughs> Bin babu.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Boş yapma dayı. Oğlum canım benim canım da azalıyor. Sırf şuraya indirmek için o kadar yavaşladım.
I like the fast ass, not the slow ass.
Vur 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 vur. Woohoo! <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Düşmek de üstüme yok ya. Kafayı yiyeceğim.
I thought you were keen, coupon.
Düşmek de harbi üstüme yok ya. Adamlar bizi bekliyor ha. Gel yarışa bak. Oyun kafayı yedi ama. Bunu bir kovalıyoruz. Bir sahnemiz geçiyor aradan, ondan sonra vuruyoruz. Şimdi ben uğraşmıyorum. Onu öldüreceğim yeri biliyorum çünkü. Huu. Bunun benim canım azalıyor ya. Hayır. Hayır. Polis git. Garip bir şekilde canım azalıyor. Oğlum benim canım niye? Vur!
Over here.
Salak ya, yaklaştıydık.
Really, Jeffrey?
Adam ölmedi ki. Ben onu öldüreceğim yeri bildiğim için. Abo canım da bayağı azalmış. E ben bunu nasıl öldüreceğim? Canım da bayağı azalmış. Nanayı yedik.
You know I love the
Lan polisi ezdi ibine.
Hey, baby.
Adam ışınlandı aga. Hay ben senin gibi. Bin baba. Bin la, bin la. Adam kaçıyor la.
Gotta show a little bit more enthusiasm, darling.
Oğlum benim canım az, o değil de adama bir sürü adam var orada amına. Ben ölmezsem iyi yani. Şurada duruyor. Şimdi ya bismillah deyip başlayacağız.
He's broken my heart. Get him, boy. Yo, I will kill that Lambo.
Ananı avradını. <laughs> Oğlum ya. Ağlamak istiyorum. Kendim ama kendim düştüm ya. Kendim yapardım ben o görevi ya. Sıkıldım ya. Vallahi bittim ya. Fiili ben yaptım ya. Yemin ederim ben yaptım ya. Ya benim yüzümden öldük abi. Ben bunu bilirim. Ben başka hiçbir şey bilmiyorum ya. Ya vallahi yapacağınız iş... Neyse. Şu ana kadar küfür etmedim. Küfür etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Ya vallahi Big Smoke'un görevleri biliyorum ya, zor ya, zor ya. Anlamıyorum ki ya. Ben her görevi bölüm üçte failledim. Bölüm dörtte faillemek istemiyordum. Anasını satayım yine failledim. Yine failledim. Yine. Anam ya ben anlamıyorum ki yani failleyecek bir durum yoktu ki orada ya. Sen niye gidiyorsun da arabanın o yerine ateş ediyorsun ki be adam? C J diyor. <laughs> Ya vallahi ben bir şey demiyorum ya. Vallahi demiyorum ya. Demiyorum baba, demiyorum ya. Vallahi bıktım şu görevlerden ya. Arkadaş oraya nasıl tekte o araba patladı ya, motor. İstese patlatamam ha. Vallahi istesem tekte patlatamam o motoru ha. İstemeyerek yapınca her şey oluyormuş.
Hey, it ain't Oh,
Ya vallahi var ya bıktım ya. E şimdi böyle görevde de fail yapınca, failleyince vallahi insan bir sıkılıyor ya.
What do you do?
Ama mecburum. Başlattık bir kere yani.
Mister Red Joy.
Vallahi mecbur olmasa vallahi serinin sonuna gelirdim bu arada. Abi bız. Orada failleyecek bir durumum yoktu. Nasıl failledim ben de anlamadım ki. Nasıl e, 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 O G Log'da hapiste çıkıyor, almaya geliyoruz. Tamam hemen gidelim. Ya vallahi ben var ya bir şey demiyorum. İnan ki demiyorum. Bu görevde son olsun. Vallahi arkadaşlar kapatacağım videoyu.
Now you a free man and all.
Bu ne abi ya?
Free? My parole officer lined me up with a job.
Bu ne abi ya? Failledik ya. Failledik ya. Allah'ım ya Rabbim nasıl failledik ya?
Ain't so bad. I'ma be a hygiene
Bir görev daha yapıp kapatacağım. Çünkü harbi sıkıldım yani. İnanılmaz bir sıkılma geldi şu an içimden. Bölüm dördü bitirmek istiyorum. Çünkü sıkıldım yani.
Vallahi bölüm beşi çekmeyi planlıyordum ama çekmeyeceğim de. Onu sonra çekeriz. Bir görev daha yapalım. iki üç görev. Bu birinci daha baş, bir daha ilk görev yapamadık bile ya. Şu görev yapalım, ondan sonra zaten bir görev daha yaparız. Belki bir görev daha, belki ama üç. Sonra zaten kapatacağım videoyu. Sıkıldım çünkü. Tat almıyorum yani, zevk almıyorum. Abi felleyince insan sıkılıyor cidden ya. Bir de uzak ya. Yolları da var bir de bunun. O yüzden vallahi kusura bakmayın yani canlar. Ya insan bir sıkılıyor vallahi ya. Boştan yere failledik de ya. Boştan yere failledim ya. Boştan yere. Şu görevi hemen bir yapmak istiyorum. Sonra üstüne bir görev daha yaparsak yaparım. Sonra yeter daha. Gel lan buraya. Adam uzak olacağım ya. Baksana oğlum, canımı hemen azaltıyor ama. Ama adam da öyle bir sıkıyor ki canım azalıyor. Bizim adam sıkıyor, hiç bok olmuyor. Böyle bir sıkma da. Polis de yanımda. Polis de sık sık diyor. Ama cidden insan ister istemez sıkılıyor yani. Bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz ya. Hayır. Hayır. Londa. Arkadaşlar yemin ediyorum lanet olsun şöyle ya. Ya baba günah sokacak şeyler yaptırmayın diyorum. Bu oyun var ya beni deli etti ya. Nerede bu adalet ya? Adamın yan adama sıkıyor, benim canım azalıyor abi. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Boşa sıkma abi, vuramazsın ya, vuramazsın ya. Oyun engellemiş bence. Bu durunca anca biz bunu öldüreceğiz. Bence düşüncem öyle yani. Baksana abi benim canım nasıl azalıyor. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Vallahi sen Rockstar Games.
Şuna bir bak la. Sık <laughs> Sıktığım mermilere yazdık la. Vallahi sıktığımız mermilere yazdık var ya. Mermi tanesi kaç para sen bir? Sık sık.
You know I love a chase.
Bak ölmüyor lan. Abo. Tamam onu ölmediyse şimdi hiç ölmez.
Hey, baby, move off shit.
La. Niye ışınlanıyor? Yok baba bu ölmez. Ölmez. Bu ölmez. Biz bence o bu duracak ya, biz bence orada öldüreceğiz. Çünkü bu ölmez baba, imkanı yok. Bekle bekle, ben senin içinden geçeceğim o. Sen bekle oğlum. Aa şurada öldüreceğiz şimdi. Vallahi bölüm dörtte böyle geçti canlarım. Ne diyeyim yani. Diyecek bir söz bulamadım ya.
Get 'em, boy.
Gel lan buraya.
Kill that loudmouth motherfucker.
İt.
Your ass is mine. Oh, no, no, no. I didn't mean it like that.
Öl da. Adam da ölmüyor ha.
Don't you say a damn thing, C J.
C J.
Was you lonely, low? Hey, I like a nice mustache.
Deli ettiniz ha.
Hey, take me to the burger shop in Marona Beach. You're the boss.
Amanın bin la bin la bin la. O cillok musun? Bir cillok musun?
Keen with the Mission like super sexy man.
O cillok musun? Bok cillok musun? Abo. Uçuyordum.
Get on with that shit, man. Look at you.
Vallahi arkadaşlar. Zaten sıcaklık bastı, yanıyorum.
Chains on the head.
Bir de bu görevde beni deli etti.
Shout out, yeah. Because I didn't.
Woohoo!
It's real now.
<laughs>
Yeah, I guess it is. Gangster.
Bin babuş. Bir görev daha yapalım o zaman. Ha, oraya kadar götüreceğiz de buna. Bir, bir e, o cillok ben sana küfür etsem şu an haklıyım ya. Ta ebesi amı gibi yerim var. Niye bize yakın değilsin ki? Vallahi bölüm üçte failledik. Bölüm dörtte de böyle fake'lemiş olduk. Vallahi yapacak bir şey yok baba. Hani sonuçta bir denişte yapamazsak en kötü iki denişte yapıyoruz çok şükür. En azından üç dört denişte beş denişte yapmazlık yapmıyoruz. Yani o da var yani. O da var yani şimdi. Şöyle bir girsen.
Ah, C J.
Tamam hadi uzaya. Uzaya uzaya.
Oh, I see you around. Like a quarter pound. Later.
Tamam hadi. Heh. Bölüm mission passet. Mission passet. Passet. Biz hemen geliyorum arkadaşlar. Bir dakika lan sesi kısacağım.
Polis de peşimizi taktı. Çok iyi. on numara beş yıldız ya. Allah son görevi de yapalım da böyle bir aksiyonlu bir değişik bir video oldu bölüm dört. Bu bölüm dörttü. üçü bitirdik, dört. Bu bölüm dört. Bölüm beş inşallah güzel geçer ya. Bölüm üç ile dört iyi geçmedi. İnşallah bölüm dört iyi geçer. beşte. dört bu. Umarım bölüm beşe bıraktık artık gerisini arkadaşlar. İnşallah bölüm beş istediğimiz gibi geçer. Nasıl görev saymadın? Bakalım neredelermiş. Temperi değil mi lan bu? Temperi ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum?
Yo, Carl.
Siz ne ayaksınız? Ne ayaksınız oğlum siz?
They doing over here?
Ne ayaksınız? Piç. <laughs> Vallahi arkadaşlar bu, bu Temperi değişik bir adam ya. Çok değişik bir adam ya. Ya böyle bir garip adam olamaz ya. Böyle bir değişik ya. Kendini bir şey sanan polis. Kötü polis yani. Kötü polis abi yani Temperi bunu yani hep bilmeyen yoktur yani.
What you for anyway?
Adam işini kötüye kullanıyor.
Get in the car.
Hani başka hiçbir şey yapmıyor.
Oh, yeah.
Kanala da abone olup like atın, hatırlatıyorum bunu. Lan polis ne yapıyorsun?
Your cousin coming here.
Salak polis.
Yeah.
Sürmeyi ehliyeti çöpten mi aldınız? Nereden aldınız? <laughs> Ha, smoke diyor.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl.
Lan araba da ne kayıyor ya. Bu arada e, bizim sev-, e, kız kardeşimizin sevgilisi oluyor. İşte onunla da ne derler onun yarış görevi var. Onun yarış görevi de açmış. R S var ya. O diye biliyorum ama bakarız yaparız. Bölüm beş güzel inşallah geçecek gibi geliyor. İnşallah geçer. Ne diyeyim yani. Bölüm beşte bir ümidimiz var sadece. Seni de öldüreceğim moruk.
Stick with
Sizce yorulma ya. Aa, seni bittin oğlum. Gel lan buraya. Lan çık lan. Lan çık C J. Oh be. Çünkü şurada araba var. O araba bindiği anda zaten zor yani işimiz. Bunu da bitirdik böylece. Ne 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 Bölüm dörtte böyle oldu işte arkadaşlar. Bölüm üçte dört böyle bir garip geçti. Bölüm beşte ümidimiz var. R K S'de yarış görevi bayağı iyi bir görev. Onu da yaparız. Raider var, Ogillock var. Başka da yok. Onları hep bölüm beşte yapacağız. Bölüm beş bir otuz dakika yapmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak, neler bitecek, ben de merak ediyorum. Bölüm beşte görüşeceğiz. Canlarım, bölüm beşte görüşeceğiz. <laughs> Para atmak isteyen para atabilir Süper Chat'ten. Ona bak, ona ee, para atmak isteyen Süper Chat'ten para atabilir. Kanala abone olabilir, like atabilirsiniz. Bu kadar. Yorum yapın bol bol. Bol bol. Ee, niye dolu mu? Ne var? Bakalım. Hmm, arabamız, arabalarımız var da. Ben şuraya geçmeye çalışıyorum. Şöyle. Burayı da geç. Burayı da geç. Böyle bir garip bir şey oldu yani. Bölüm dört. Bölüm dörde kadar da gelmiş olduk. Hayırlı olsun tekrardan. Hadi bakalım kaydımızı yapalım. Videomuzu finishleyelim. Yeter yani. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım canlarım. Sizleri çok seviyorum. Hani her abone like'ınız bizim için çok önemli. Sizleri seviyoruz, öpüyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.